Ülkemizde satılan B segmenti crossover'ların güncel fiyatlarını tek bir listede topladık. Listede bir modelin baz, orta, üst paketlerini, farklı motor ve şanzıman seçeneklerini görebilirsiniz. Artan araba fiyatları ve S U V'ların her geçen gün popülerleşmesiyle beraber B S U V kategorisi ülkemizin en çok tercih edilen segmenti haline geldi. Segmentte neredeyse yirmi farklı model yer alıyor. Bu segmente dizel bir model sunulmuyor. C H R, Yaris Cross, H R V ve Captur tam hibrit seçeneklere sahip. Diğer modeller de benzinli ya da hafif hibrit. Manuel seçenek ise T-Cross, Taigo, Bayon ve Puma'da var. Sadece en ucuz modellerinde bulunuyor. Segmentin en ekonomik modelleri Dacia Sandero ile Hyundai Bayon. Bu modeller bir milyonun biraz üzerine fi-, bu fiyatla alınabiliyor. Segmentin en pahalı modeli ise Volkswagen Taigo. Fiyatı neredeyse iki buçuk milyon T L'ye yaklaşıyor. Bu fiyata D segmentinde S U V bile alınabilir aslında. Bu tür videolar için kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın.